Burada Galatasaray Futbol Kulübümüzün kıymetli başkan ve yöneticileri, çok değerli sporcularımız, Süper Lig şampiyonluğunuz dolayısıyla şahsım ve heyetim adına tebrik ediyorum. Ülkemizin tüm liglerinde centilmence mücadele eden futbolcularımıza, spor kulüplerimize bu vesileyle tebriklerimi iletiyorum. Bu sene 50 bin vatandaşımızı kaybettiğimiz deprem felaketi sebebiyle diğer pek çok spor etkinliği gibi futbol sezonumuz da buruk geçti. Özellikle depremin yaşandığı şehirlerimizdeki spor kulüplerimiz bundan olumsuz etkilendi. Çeşitli zorluklara rağmen Süper Lig'le beraber tüm liglerimizi hamdolsun suhuletle tamamladık. Ülkemizin en köklü spor kulüplerinden biri olan Galatasaray bu sezonda gerçekten olağanüstü çaba harcadı. Büyük bir konsantrasyonla ilk günden itibaren şampiyonluğu hedeflediğini, istediğini açıkça ortaya koydu. Bir dönem yeşil sahalarda top koşturmuş, futbolla her zaman yakından ilgilenmiş bir kardeşiniz olarak biz de vakit buldukça maçlarınızı ilgiyle takip ettik. Bu sezonla birlikte Galatasaray 23. şampiyonluğunu kazanmış oldu. Şimdi önümüzde Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi ön elemesini de geçeceğinizden şüphe duymuyorum. Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi gururla temsil edeceğinize ve bizlere yeni sevinçler yaşatacağınıza da yürekten inanıyorum. İnşallah bizler de bu süreçte sizlere gereken manevi desteği sağlayacağız. Türkiye'nin adını dünyada duyuran, Türk futbolunun kalitesini yükselten, itibarını ve kapasitesini artıran her çabayı daima teşvik ettik. Hiçbir kulüp ayrımı yapmadan sporcularımızın hep yanında olduk. Takımlarımızın ihtiyaçlarının giderilmesi noktasında tavrımız zaten bellidir. Yurdumuzun dört bir köşesinde sayısız modern futbol stadyumu ve spor tesisi inşa etmek suretiyle futbol altyapımızı en üst seviyeye çıkardık. Halihazırda FIFA standartlarında 37 stadyumumuz bulunuyor.
Yapımı süren 7, proje aşamasında ise 2 stadyumumuz daha mevcut. Son 21 yılda yaptığımız bu devasa yatırımların meyvelerini toplamaya da hamdolsun başladık. Türkiye'yi büyük çaplı uluslararası organizasyonları alnının akıyla tüm dünyaya örnek olacak şekilde gerçekleştiren bir ülke haline getirdik. 2 Şampiyonlar Ligi finaline, bir UEFA Süper Kupa finaline layıkıyla ev sahipliği yaptık. Geçen hafta İstanbul'da oynanan Manchester City ve Inter Milan maçı bu anlamda Türkiye'nin yetkinliğini bir kez daha ispat etmiştir. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu organizasyonlara yenilerini ekleyeceğiz. Nitekim bir Avrupa Futbol Şampiyonası'nı ülkemizde tertipleme niyetimizi muhataplarımızın dikkatine sunduk. Türkiye'yi futbolun yanı sıra sporun farklı branşlarında küresel bir marka yapmayı hedefliyoruz. Bu süreçte spor kulüplerimizin de bizlere destek olması çok önemlidir. Futbolun tabiatında şüphesiz rekabet ve yarış vardır. Bu rekabetin çekişmeli geçmesi de gayet doğaldır. Ama sezon boyunca kazanmak için ter dökerken centilmenliği elden asla bırakmamak gerekir. Günümüzün salt neticeye odaklı dünyasında futbolun birleştirici yönü maalesef zaman zaman geri plana itilebiliyor. Bilhassa siyasi tartışma ve mücadelenin spor müsabakalarının dışında tutulması milletimizin huzuru açısından büyük önem arz ediyor. Galatasaray Kulübü'nün sergilediği hassasiyeti takdirle karşılıyorum. Bu tavrınızı önümüzdeki sezon boyunca da sürdürmenizi bekliyorum. Biz sporun tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kardeşliğin, barışın ve dayanışmanın sembolü olmasını istiyoruz. Milyonlarca spor sever tarafından rol model olarak görülen futbolcu ve yöneticilerimizin taşıdıkları sorumluluğun özellikle bilinciyle davranmalarını temenni ediyoruz. Tüm spor kulüplerimizin özellikle Cumhuriyetimizin 100. yılına eriştiğimiz bu sene 85 milyonun birlik ve beraberliğini güçlendirecek adımlar atmalarını talep ediyoruz. Türkiye yüzyılını hep beraber inşa edelim, aydınlık yarınlarımıza beraber yürüyelim diyoruz. Galatasaray Kulübü'nden şampiyona yakışır tavır beklediğimi tekrar ifade ediyor. Sizlere şimdiden katkılarınız için teşekkür ediyorum.
Bu temennilerle Süper Lig şampiyonluğunuzdan ötürü tekrar her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Şampiyonlukta emeği ve alın teri olan herkesi kutluyor. Başarılarınızın devamını diliyorum.